Yani bu çok mühim. Boş eve bile selam veriliyor. Ölüye bile selam veriliyor. Mektuplarımız selamla başlamalı. Telefonlarımız kesinlikle selamla başlamalı. Hatta ben kendi indimden kitaplara ait bir görüş değil söylüyorum. Şimdi çok kısaltma yapılan bir kültüre geldik. Her şeyi kısaltmayla, her şeyin mesela işte TOKİ diye bir kelime var. O kadar ki uzununu kullanmak israf haline geliyor.
Evet.
Yani Türkiye Toplu Konut İdaresi demek o TOKİ diyorsun. T H Y diyor. Kimse Türk Hava Yolları demiyor. Her şeyi kısaltıldı yani.
Evet. Evet.
Bunun tabii gelinen yaşamın bir sonucu bu. Selamı kısaltmamalıyız ama.
Evet.
Yani WhatsApp mesajı yazarken S A yapmamalıyız. Ya bu çünkü Lafz-ı Celal'in E harfini yazmak gibi oluyor. Selam Allahu Teala'nın adı.
Evet, evet.
Evet, onu gören öyle okuyor. Mesela bazı alimler sallallahu aleyhi ve sellem'in S A V yazılmasını kerih görüyorlar.
Evet.
Yani duayı nasıl kısaltırız? Çünkü biz sallallahu aleyhi ve sellemi görünce de ecir kazanıyoruz, telaffuz edince de, yazınca ecir kazanıyoruz. Bu kısaltmaya kurban gitmemeli diyorlar.
Evet, evet.
E, dikkat ederseniz son zamanlarda artık yayın evleri de buna dikkat ediyor. Kitaplarda toplu, hatta Arapça edası ile yazılıyor. Selam da bu mantıkla sahiplenilmeli, asla kısaltılmamalı. Selam yok böyle bir şey.
Yok, evet.
Esselamu aleyküm. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunu yönlendiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalıplaştırıyor. Böyle olacak diyor. Ve biz bunu namazda kullanıyoruz.
Namazda kullanıyoruz.
Her namazda kullanıyoruz istisnası.
Evet. Hocam çok e, güzel bir hatıra gönlüme geldi ama Mehmet Savaş Hoca'yı bir yere davet etmişler. O da Abdurrahman Gürses Hoca ile ilgili bir hatırasını anlatıyor orada. Ben de videodan dinledim doğrusu ama çok çok etkilendim. Ondan sonra bana benim selama bakışım, selamlaşmalarımı farklılaştırdığımı düşünüyorum. Biz dedi beraber dedi e, Abdurrahman Gürses Hoca Efendi ile Haseki'de beraber çalıştık. Bir ara demiş ki bizim oradaki müdür Duran Bey'e, yahu Duran bizim Savaş Hoca'yı göremiyorum epeydir. Nerelerde bunlar demiş dedi. Beni gördü dedi. Dersten geç çıkıyorum. Hoca da erken çıkıyor biraz. Hani derslerimiz böyle birbiriyle çakışıyor adeta. Ya hocam sizi özlemiş Abdurrahman Gürses Hoca Efendi. Türkiye'mizde tabii kıraat ilminin öncülerinden bir büyüğümüz. Allah ona rahmet eylesin.
Amin.
Hocam sizi çok özlemiş, bir hocaya bir uğrayın isterseniz dedi bana diyor Haseki müdürü. Ben de diyor çıktım hemen sordum oradakilere, ya Abdurrahman hocamız buralarda mı diye. Hocam yeni çıktı dediler. Son zamanlarda biraz birisi koluna girerek yürüyordu. Ben de hemen ne tarafa doğru, işte hocam bahçeye doğru, arabaya doğru gittiler.
Tam dedi bahçeye çıktım. Baktım hoca arabaya binmiş. Arabaya binince ben de selamun aleyküm diyerek hem el hareketiyle hem de bir selam şey yaptım. Hoca arabayı şey yaptı, camı açtı. Camı açmakla kalmadı. Sonra e, şoför arkadaş herhalde bir şey söyledi. Şoför arkadaş kalktı. E, arabanın kapısını açtı. Sonra hoca zorlanarak indi arabadan. Sonra bir elini arabanın kapısına koydu. Sonra da bana ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh dedi. Sonra kendisi bir hatırasını anlatmış. Fakat ben onu uz- uzamasını anlatmayacağım. Demiş ki camdan cama selamı demiş uygun görmedim demiş hocam.
Hmm.
Selam candan cana olmalı demiş hocam.
Evet.
Hakikaten. Şimdi bir insanın selamı ibadet niyetiyle diyorsunuz hocam. İbadet niyetiyle vermesi, ibadet niyetiyle alması, o selama saygısı. Hocam onu dinledikten sonra hani WhatsApp'ta S A türü selam diyelim. Dedim bundan sonra selamı hiçbir zaman S A şeklinde yazmayacağım. Bana gelene de V A S demeyeceğim. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh diyeceğim. Hatta selamı telefonda alırken de selam aldığımı hissettirecek tarzda ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh diyerek adeta e, selama vurgu yaparak, selamın önemine inanarak, inanır mısınız hocam? O günden sonra selamlaşmadan feyz aldım desem yeridir.
Kesinlikle öyledir.
Yani hakikaten tazim, selama tazim de gerekiyor demek ki. Selam böyle sıradan hemen söyleniverilecek bir şey değil. Ona, çünkü hocam Yüce Rabbimiz malumunuz ya selamı nasıl alacağımızı özellikle talim ediyor değil mi? Size birisi ya size birisi selam verince diyor ondan daha güzeliyle ona bir cevap verin.
Hayyu bi ahsene minha.
Hiç olmazsa aynısıyla bir cevap verin buyuruyor. Ne kadar önemli bir şey ki Rabbimiz talim ediyor.